Tesettür bizim namaz gibi korumamız gereken mukaddesatımızdandır. Ama Allah'ın istediği tesettür. Bana sorulsa dense ki kadın pantolon giyer mi? Alimallah giyer. Şalvar giyiyor bir şey olmuyor da pantolon giyse ne olur? Osmanlı'nın şalvarını giydi bir şey olmadı. Avrupa'nın pantolonunu giysin. Kadın pantolon giyer. Ama kadının bel kalınlığını, bacak kalınlığını, diz endamını Allah'ın kullarından hiçbir kulu görmeyecek o şartla. Üstüne etek diyorsa etek, şal diyorsa şal giyecek. O zaman pantolon niye giysin bilmem. Niye giyeceğini bilmem. Ona sor niye giyecek o zaman. Sorun pantolon sorunu değil. İşte gel de kitabın ucundan konuş şimdi. Sorun pantolon sorunu değil ki. Sen niye pantolon mücadelesi yapıyorsun? İstanbul'daki hanımefendiler diyorlar ki sen otobüse binmiyorsun, otobüse binince pantolon daha garantili diyorlar. Fesubhanallah, neden? Sıkışık, zoraki biniliyor zaten. Zoraki binilen otobüse niye biniyorsun? Bu ümmetin kadınları evlerinin kraliçesidirler. Ağa olan erkekler çalışır, kraliçe gibi yerler onlar. Bu ümmet budur. Ve karne fî buyûtikün, evlerinizde oturun Allah buyuruyor. Kocalarınız yesin, içsin ama sizi de yedirsin, içirsinler. Allah'ın teminatı altında bir bütçen var senin. Niye çalışıyorsun ki? Otobüse pantolonla daha iyi biniliyormuş. Ben de zannettim ki pantolonlu kadına indirim yapıyorlar otobüse binerken. Şeytan hiçbir işi kazık gibi insanın gözüne sokmuyor zaten. Muhakkak ona iyi bir ambalaj yapar. Öbür türlü tuzağa düşüremez zaten.